Van'da son dönemde Rojin Kabaiş'le ilgili yapılan haberler ve paylaşımlar bir bir kaldırılıyor, gazetecilerin sosyal medya hesaplarına erişim engeli getiriliyor. Bu durum Türkiye'de son yıllarda sıkça yaşanıyor. Biz de bugün bu durumu Van halkına sorduk. Bakalım Van halkı bu konuda neler düşünüyor?
Ben her konuda sizin yanınızdayım. Mutlaka, çünkü insanların haberdar olması için gazetecilere mutlaka hayatımıza yer alması gerekiyor diye düşünüyorum.
Rojin için çok büyük bir önem vermemiz lazım. Rojin hepimizin kardeşidir.
Valla ben kendimi kastediyorum.
Basın özgürlüğü diye bir şey yok yani. Ya herkes bu ülkede hani özgürdür, basın özgürlüğü var, halk özgürdür. Hani biz bunları nereden görüyoruz? Gazetecilere emek vermiş saygıdeğer insanlardır, bizlere haberleri ulaştıran insanlardır. Ne gerekiyorsa bizler onlar için zaten her türlü bize haberi yetişir, bize doğru yanlışı zaten gazeteci yetiştiriyor. Şu an günlük koşullara baktığımızda gerçekten gazeteci arkadaşlar çok mağdurdur.
Rojin Kabaiş davasını gerçekten de biz de takip ediyoruz. Ve halkın haber alma noktasında basına gerçekten bu anlamda çok rol düşüyor. Halkın haberdar olması için de basına bir sansür uygulanmaması gerekiyor.
Ki özgür basının gücü olmasaydı Rojin Kabaiş cinayeti belki bugün konuşuluyor olmayacaktı, unutulmuş olacaktı. Öldüren sistemin, öldüren erk zihniyetin mahkumu olacaktı. Özgür basın bu meseleyi, duyarlı yurttaşlar bu meseleyi irdelemeleri, üzerine gitmeleri bugün çok bambaşka bir boyuta taşıdı bu cinayeti. Nitekim adli tıp raporlarında bunun bir intihar olmadığı açığa çıktı.